Ben küçücük bebecik aklımda ben...
Babam beni bazen deli ediyor.
Sen yine şanslısın. Beni her zaman deli ediyor.
Haklısın.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Baba ne işin var burada?
Evlat belki sen bilmezsin ama ben her akşam eve geldiğimde eğer ihtiyacım varsa biraz huzur bulmaya hep terasa çıkarım temiz hava almaya. Gördün mü Şahin? <laughs>
Kusura bakma ama pek havamızda değiliz.
Ee, evet. <clears throat> İzin verirsen ben Pelin'le iki dakika yalnız konuşabilir miyim?
Peki tamam ama bir söz vermeni istiyorum. Onu üzecek bir şey söylemeyeceksin.
Ya ben niye böyle bir şey yapayım ki?
Bilmiyorum baba ama ben de bunu yıllardır kendi kendime sorup duruyorum.
<clears throat> Evet. Ne güzel bir gece değil mi?
Evet. Biraz soğuk ama.
Doğru. Pelin sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ne güzel bir gece değil mi?
Bakın.
Hayır asıl sen bana bak. Ee, şimdi sana biraz tuhaf gelebilir ama yani şunu bilmeni istiyorum ki ben aslında seni gerçekten çok seviyorum.
Beni seviyor musunuz?
Evet. Yani Başar'ın eve getirdiği kızlar içinde en çok seni sevdim ben.
Ciddi misiniz?
Tabii ciddiyim. Başar eve başka kız getirmedi ki zaten. Ee, yani Başar seninle evli olduğu için çok mutluyum.
Ama tabii yüzde yüz yerli malı olsaydım daha mutlu olurdunuz.
E tabii. Yo yani şey... E, gerçekten senin yarı Rum olman e, çok da önemli değil. Zaten dışarıdan bakınca pek belli olmuyor.
Peki ya torununuzun Rum kanı daha ağır basarsa?
Allah korusun ağzından yel alsın. Ne? Yok canım ne olacak ben... Bence hiçbir mahsuru yok. Bana bak böyle bir ihtimal yok değil mi?
Hele bir büyüsün anlarız.
Evet anlarız. İşte onun için diyorum ki yani e, herhangi bir şeye ihtiyacınız olduğunda Başar sen ya da biricik torunum önce bana gelmenizi istiyorum, tamam mı? Yani ben Başar'ın olduğu kadar senin de baban sayılırım.
Tamam. O zaman benim de sana söylemek istediğim bir şey var baba. Her ne kadar anlaşamasak da seni çok takdir ettiğimi bilmeni isterim.
Öyle mi?
Çünkü eminim ki Başar en beğendiğim özelliklerinin çoğunu senden almış. Azmini, kararlılığını, cesaretini.
Zekasını.
Evet, tabii bazı özelliklerini de annesinden almış.
Haklısın. Mesela Başar çok iyi yemek yapar.
Yani söylemek istediğim, sen çok iyi bir babasın ve eminim çok iyi bir büyük baba olacaksın.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Sağ ol.
İyi ki bu konuşmayı yaptık.
Evet. Şu bana bak. Sakın annene babana seni sevdiğimi söyleme ha. Onları da sevdiğimi sanabilirler.
Konuşmanız bitti mi?
Evet, neden sordun?
Çünkü burada Pelin'le konuşmak için sırada bekleyen başkaları da var.
Pelin'cim ne kadar mutluyum anlatamam.
Ama Sevinç, Sevinç, yavaş Sevinç, yavaş. Torunumu ezeceksin ya.
Ay, kusura bakma Pelin, heyecandan ne yaptığımın farkında değilim.
Ee, Sevinç'cim hepimiz senin kadar heyecanlıyız.
Ya amma abarttınız ya. Her gün kaç tane çocuk doğuyor. Bir dakika, pardon. Pardon, bir dakika.
Ne yapıyorsun İhsan?
Açıklama yapıyorum. İstanbul! Duyduk duymadık demeyin. İhsan Yıldırım dede oluyor, dede!